2014 yılından beri usulsüz yapılan bir bina vardı. Hukuki mücadelem sonunda 7 yıl sonra davayı kazandım. Temyize gidilen bir dava var. Temyiz reddoldu. Şu an yıkım kararı verilmiş bir binanın yıkılması talebiyle Karasu Belediyesi'ne müracaatım oldu. Ama uygulamada etkinlik yok yani. Hani buradaki düşüncem Yüce Türk milleti adına karara bağlanmış bir kararın belediye tarafından uygulanıp yerine getirilmesidir. Yani 2004 yılında davalı olduğum kişi evi yaparken böyle bir işe girmemesini, usulsüz bir yapıya başladığını kendilerine söylememe rağmen 7 yıl süresi içerisinde evini tamamlayıp sattı. 7 yıl boyunca hukuk savaşında kazanmış olduğum bu davanın sonucu işleme konulmuyor. Karasu Belediyesi'ne gidip müracaatta bulunduğumuz halde karşı tarafın onun evinde de sıkıntı var diyerek onun cevabına binaen işleme koymuyor dava sonucumu. Şu an Sakarya 1. Bölge İdare Mahkemesi'nin vermiş olduğu ve bilirkişinin yapmış olduğu denetim raporunun sonucuna göre davayı kesin ve esasen kazanmış durumdayım. Tamamen mağdur durumdayım, mağduriyetim giderilmiyor. Hani hukuk boyunda kazanmış olduğum bir davayı hukuken uygulanmayan bir Karasu Belediye Başkanlığı var burada. Dolayısıyla kazanmış olduğum davanın işleme konularak mağduriyetimin giderilmesini talep ediyorum. Şimdi evimin bulunduğu mekanda balkon tarafında yapılan ek bina sebebiyle sosyal yaşantıma kısıtlama geldi. Balkonuma çıktığımda hani bir doğal çevre görmem gerekirken kaba bir beton karşıma otomatikmen çıkıyor. Bu şekilde mağduriyetim has safhada. Hani şu an kendi evimi bana 15 bin TL karşılığı satsalar bile almam. Ben bu durumu da ilgili belediyeye izah ettiğim halde hiç kimse bu olaya duyarlı bir şekilde yaklaşmıyor. Ya bu olay ilk başladığında araştırmalarımı hani bilir kişilere gidip bilgi alışverişinde bulunduğumda ticari arsa tapusu verilen bir Mekana içinde bina varsa o binanın yıkılarak yeni projeye göre projelendirilip yapılması gerektiği tarafıma söylendi. Ben bunu kendilerine izah ettiğimde bırakın arsa içerisinde 3 katlı binanın yıkılmasını, yanına ek bina olarak çıkıldı. Ek bina çıkıldığı için de benim dediğim gibi evde ailecek yaşadığımda balkona çıkıp da eşimle oturup veya çocuklarımla oturup hava alayım dediğimde hava alacak bir alanım yok yani. 1 metre mesafe önünde kaba inşaatın duvarıyla karşı karşıya kalıyorsun. Hapis cezası çekiyorum yani şu an kendi evimde. Ev mi, hapiste mi hiçbir farkı yok. Yani gündüzün güneş gören bir ortamda ışık yakmak zorunda kalıyorsun. Son olarak söylemek isteyeceğim şu olur. 9. ayın 24'ünde yani Eylül'ün 24'ünde Karasu Belediye Başkanlığı'na kesinleşen kararın uygulanması için avukatım aracılığıyla dilekçe verdik. 3 ay geçmesine rağmen dilekçeyi vermemize rağmen yani ne işlem yapıldı ne de dilekçemize cevap alabildik. Sonra bir dilekçe daha yazıp Karasu Belediye Başkanlığı'na vermiş olduğumuz dilekçeye neden cevap verilmedi diye bir yazı yazdık. Ondan da daha bir geri dönüş olmadı. En son çare olarak artık bu hukuki süreci yerine getirmeyen Karasu Belediye Başkanlığı'nı, Karasu Belediyesi'ni Cumhuriyet Savcılığında görev ihmali yüzünden suç duyurusunda bulunduk. Yani bir an önce benim mağduriyetim kazanmış olduğum davanın kesinleşmiş kararının uygulanmasını talep ediyorum. Şimdi Karasu'da 888 ada 10 parselde yapılan bina imara aykırı olarak yapılmıştır. İmara aykırı olarak yapılıp bitirilen binanın aykırılığının giderilmesi yönünde mahkeme kararının vermiş olduğu iptal davasının işleme konulmasını istiyorum. Şeyi verelim abi, Büyükşehir Belediyesi'ne vermiş olduğumuz.